Soruda sözcükler sayılarla eşleştirilmiş. Sözcüklerimizden kat ve ket ikisinde birinci ve üçüncü harfler ortak. Sayılarımızın arasında da 345 ile 365 birinci ve üçüncü rakamlar aynı. Demek ki bu ikisi bu ikisiyle eşleşmiş. Böylelikle K harfinin 3 olduğunu görüyoruz. D 5. Bizden istenen sözcük de ate. Ate'deki T'yi bulmuş oluyoruz. T 5. Ate ve tak sözcükleri de 563 ile 654'e eşleşmiş oluyor. Biz de 5'i bulmuştuk. 5 T'yi ifade ediyor. AT'de de T ortada. Buradaki sayıda da 5 ortada. Demek ki 654 sayısını ifade eden sözcüğümüz ate oluyor ve bizden istenen de ate. Böylelikle cevap 1.